Namaste. Çok güzel bir gün batımından, bir İzmir akşamından herkese selam olsun canım arkadaşlarım. Bir video yapacağımı söylemiştim. Boyutlar ve çakra bilinciyle ilgili. Onunla ilgili ancak akşamüstü insan kendine gelebiliyor. İnanılmaz bir sıcak var ama ben seviyorum. <laughs> Her dem yaz olsun diyenlerdenim, yazcıyım. Canım arkadaşlarım, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Evet, ben bu tarz e, videolar yapıyorum, ediyorum, bilgilerimi paylaşıyorum ama e, herhangi bir konunun bilir kişisi değilim. Ruhsal yolculuğumda aldığım eğitimler ve edindiğim bilgileri sizlerle severek paylaşıyorum. Hepsi bu. E, bana göre görevli herkes bu konuda. Yani kendi bildiği konuda e, bir alt segmentteki, bir alt level'daki arkadaşını, kardeşini bilgilendirmek bana göre e, herkesin asli vazifesi. Bu şekilde düşündüğüm için bu tür videolar yapıyorum. Öncelikle onu belirteyim. E, boyut bilinci, çakra bilinci ben yıllardır araştırıyorum. Nedir, ne değildir. Hani e, bunun için bir sürü kitaplar okudum. E, her açıdan, e, her inanıştan baktım. Tam olarak ne anlama geldiğini çözmeye çalıştım ve boyutlar, çakralar bağlantıları konusunda kendimce bir felsefe geliştirdim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Çünkü tekamül, tekamül demişken tekamül dediğimiz şey zaten level level yükselmek. En basit anlatımıyla level level yükseliyorsunuz. Yani zaten madde boyutundan manevi boyuta geçtiğinizde e, orada artık tekamül aşamaları sizin için çalışmaya başlıyor sevgili arkadaşlar. E, bunun için nasıl bir örnekleme yapabilirim? E, öncelikle şeyi söyleyeyim. Şimdi e, <laughs> bazı e, dini bilgisinin çok olduğunu düşünen arkadaşlar da buraya e, şey yazacaklar. Kur'an-ı Kerim'de e, çakra yok diye. Evet, Kur'an-ı Kerim'de çakra diye geçmiyor ama e, nefs mertebeleri diye geçiyor bu tekamül süreci. E, hatta onun da notunu almıştım. Şöyle kısacık belirteyim. E, Letaifler diye geçiyor çakralar ve Kur'an-ı Kerim'de de geçen birinci çakraya karşılık emmare, ikinci levame, üçüncü mülhime, dördüncü mutmain, dördüncü raziye, pardon beşinci raziye, altıncı mardiye, yedinci de kamile, yani insanı kamil mertebesi diye geçer. E, bu da zaten e, diğer öğretilerdeki çakra bilinciyle benzerlikler sağlıyor.
E, boyutlar ve çakralar aslında iç içe geçmiş şekilde e, makro mikro e, felsefesinden baktığımızda e, aslında her şey makroda ne varsa mikroda da o var. Boyut veya çakra bilinci aslında bir yerde e, kesişen e, ibareler sevgili arkadaşlarım. E, öncelikle onu belirteyim. Geçen seferki videomda, yani bu serinin ilk videosunda boyutlar hakkında e, on iki boyuttan evrenin oluştuğunu anlatmıştım size. E, tabii onun üstüne de boyutlar var. E, ama bu Matrix'ten e, çıkıldıktan sonra diğer boyutlara doğru devam ediyor. E, genişleyerek zaten e, varoluş da e, genişleyerek e, var olmaya başlamıştır. E, genişliğe genişliğe, yani çakra bilincinden de düşünürsek e, yedi tane balon düşünün. Tabii yedi ana çakradan bahsederiz ama hani bunun üst level'ları da var. E, iç içe geçmiş balonlar düşünün. İlk balon patlar ve ikinci alana yayılır. İkinci balon patlar, üçüncü alana yayılır. Böyle böyle gider. E, hatta bazı e, guru e, ustalarımız çakra e, denmesinden de çok hoşlanmaz. Onlar daha çok e, işte falanca enerji yoğunluğu ya da ikinci enerji boyutu gibi ibareler kullanırlar. Ama ha Hasan kel, ha kel Hasan <laughs> hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ben burada bir o anlamda e, ayrıştırmıyorum. Benim için e, nefs mertebeleri, çakralar ya da yoğunluk alanları hepsi aynı kapıya çıkıyor. E, burada terimlere takılmamak gerekiyor sevgili arkadaşlar. E, bunu aydınlattığımıza göre artık e, birinci, ikinci, üçüncü boyutlara geçebiliriz. Daha öncesindeki e, söylediğim gibi e, sicim teorisine göre bilim adamları sıfırıncı yani hiçlik boyutunu kabul etmiyorlar. Big Bang yani büyük patlama ve varoluşun gerçekleştiği sıfırıncı boyutu kabul etmiyorlar. Ee, o yüzden de onlara göre on bir boyut. Ama biz e, genel, yani hep benim aklıma mantığıma uyan şey, tabii ki her zaman söylediğim gibi sizler de bunu kendi süzgecinizden geçirerek, e, kalbinize sorarak, karar vererek e, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama bana göre e, ben dediğim gibi benim kendi araştırıp içime sinen, kalbime sorduğum şekliyle bu.
Evet, yedi ana çakramız var. Zaten hani bu videoyu izleyen kişi çakra nedir? Letaif, letaifi belirttim zaten Kur'an-ı Kerim'de geçen nefs mertebeleriyle alakalı ya da işte çakra bilincini biliyor olması gerekiyor ki bu onu ilgilendirsin. Evet, bu şekilde bugün ilk üç boyutu anlatıyor olacağım. Neler yaşanıyor, neler ediliyor. Boyutsal anlamda baktığımızda, e, boyutsal anlamda e, sıfırıncı boyut minerallerin olduğu boyut. Birinci boyut e, bitkilerin ve minerallerin olduğu boyut yine. Yani bazı doğal minerallerin olduğu boyut. İkinci boyut bazı hayvanların ve yine bitkilerin olduğu boyut. Üçüncü boyutta e, zaten e, ruh, beden, zihin, e, insanların ve bazı hayvanların, e, balinaların olduğu boyut diyebiliriz. E, boyutsal olarak baktığımızda. E, çakra bilinci olarak baktığımızdaysa eğer, e, birinci boyut ben dediğimiz nokta. Şimdi burayı e, hangi boyuttayım diye soran kardeşlerimiz oluyor. E, boyutumu bilmiyorum, işte sen boyutunu nasıl biliyorsun falan diye soranlar oluyor. Aslında bu videonun içeriği tamamen onların aydınlanması adına. E, aydınlanma demişken laf lafı açıyor. Aslında notlarımda yok ama e, Kundalini uyanışı diye bir durum söz konusu arkadaşlar. Kundalinisi uyanmamış birisi zaten e, uyuyordur. Hani çakra bilinciyle, yükselişle, hmm, bu tür şeylerle hiçbir alakası yoktur. Ama eğer kundalinisi uyandıysa ve e, araştırmaya ben kimim, benim çakram ne işe yarar, <laughs> tekamülün neresindeyim demeye başladıysa o noktada zaten e, kişi artık aydınlanmış ve e, üst boyutlara doğru yol alıyor demektir. Burada e, yaptığım ufak notlar var. Bunlarla hangi boyutta olduğumuzu tespitleyebilirsiniz. Çünkü e, en iyi kendiniz bilirsiniz. En iyi kalbiniz bilir arkadaşlar. Bunun için bir uzmana gidip ya da bir guruya gidip, keza artık bu tür şeylerde çok ciddi paralar alınıyor. E, zaten hani bu tür konuyu, konulara girmiş insanlar maddi anlamda da e, süreçleri zorlama olabiliyor. O yüzden de ben hani bu bilgileri sizlerle paylaşmak adına yaptım bu videoyu. Birinci boyutta, çok uzattım yine. <laughs> Birinci boyutta, e, birinci boyut ben dediğimiz yer, ilkel benlik ve kök çakra.
E, kök çakra bir algısında olan insanlar ateş, ateşli renkleri çok severler. Kırmızıya karşı çekilirler. E, ve ben merkezindedir, e, bencildir, o, olabildiğince bencildir ve liderlik vasıfları vardır. Tuttuğunu koparır. E, ama hiçbir şekilde biz bilinci ve e, sen haklısın bilinci yoktur. Tamamen ilkel benlikte yaşar ve onun için önemli olan hmm, nedir? Barınma, beslenme, hani ilkel ben, benlik, tamamen ilkel insan benliği. İşte insan oğlunun dokuz yaşına kadar sürdüğü süreci de birazcık bize anlatır. dokuz yaşına kadar e, giden bir çocuk ne der? Her zaman e, benim oyuncağım, benim arabam, benim annem, benim babam, benim, benim, benim. E, bu kişiler genelde hastalık olarak da pankreas veya e, mide hastalıklarından muzdariplerdir. Çünkü e, hazımsızlık başaramadıkları noktalarda e, kabul edememe ve e, aşırı hırs onların en büyük zaaflarıdır. E, birinci boyut birazcık daha ben merkezlidir. Çok fazla da algısı yoktur. Zihinle hareket eder. Böyle hani çok bilinçli de değildir aslında ama e, başarılı mıdır? Evet, başarılıdır. İkinci boyutsa e, artık enerji boyutuna geçtiğimiz boyut. Biraz daha böyle hani ruhen e, ikiye geçtikten sonra bir şeyleri sorgulamaya başlar kişi ve e, neredeyim, ben kimim, ya ben bugüne kadar hep ben dedim, Allah kahretmesin, ben nasıl bir insanım. E, turuncu alana geçiş yapmıştır ve artık bu alanda da sen demeye başlar. E, yani ben ikincisinde sen, e, en belirgin, en bariz çakra e, ya da letaiplerde e, geçiş noktalarıdır. Oradan tespitleyebilirsiniz. E, burada artık e, hani sen der ama bana göre de en en zor e, boyutlardan bir tanesidir. Çünkü illüzyona çok açıktır ikinci boyut arkadaşlar ve tamamen bu hmm, medyumların, falcıların e, bağlantı kurduğu alandır. Ayrıca da e, ha şu şunu da söyleyeyim. Her boyutun e, kendi içinde yedi basamağı vardır, yedi segmenti vardır. Örneğin ben ikinci boyuttan bazı arkadaşlarla tanıştım ve e, kendilerini altıncı boyutta sanıyorlardı. Ya da işte e, ben şunu görüyorum, ben bunu. Evet görür, e, medyumik özellikleri çok gelişmiştir ama e, altıncı boyut ya da e, üst boyutlardan değildir. Çünkü illüzyona çok açık bir boyuttadır bu kişiler.
Ee, örneğin e, numerolojik olarak bakarsak da e, ikinci boyutun üçüncü mertebesinde olan kişi altı, altı mantığıyla, altıncı çakra mantığıyla e, olaylara bakabilir. Altıncı çakrada nedir? E, yine bizim ruhsal aleme açılan üçüncü gözümüzün çakrasıdır. E, kendini altıncı çakrada zanneden insanlarla da karşılaştım. Ee, yanlış anlamaya çok açıklar. Sen diyorlar. Evet ama sen başarırsın, sen yaparsın. E, sencillik vardır ama aynı zamanda da e, artık o medyumik güçlerinin e, bir takım e, üç harflilere falan da e, bulaşma ihtimali var bu insanların bu boyuttayken. Çünkü e, su alanına girmiş oluyorlar ve bu boyut e, gerçekten illüzyona çok açık. E, zorlu bir süreç. E, dediğim gibi üst boyutlardan zannedebiliyor kişi kendisini. E, sen demeyi öğreniyor. E, her boyutun işte kendine göre zorluğu var. E, burada e, birliktelik yaşayabiliyor, unutamadığı bir aşkın içine çekilebiliyor. E, evlenip boşanabiliyor. Birçok birçok e, ikili ilişkiler adına sorunlar yaşıyor bu insan. Ta ki e, o kabını da doldurana kadar, hani o boyutun kabı e, dolana kadar bu kişi büyük büyük zorlamalardan geçiyor. E, ikili ilişkiler adına büyük ihtimalle boşanma, e, ailesinden ayrılma, eğer bekarsa ya da bir sevgilisi varsa e, ciddi anlamda aşk acısı çekerekten bu süreci, e, bu balonu da patlatarak üçüncü boyuta geçiyor. Aslında algı olarak insanlık üç boyut e, algısıyla e, varoluşsal e, düzlemde var oluyor. Fakat e, üç, üçüncü boyutu tam olarak yaşaması için bu iki boyutu da e, kendi içinde atlıyor olması gerekiyor. Level level git, gidiyor dememdeki e, anlam bu. İkinci turuncu boyutta patladı. Ee, burada da tabii bir takım hastalıklar, ıvırlar, zıvırlar, işte cinsel e, yolla bulaşan hastalıklar, sihirler e, ya da işte kadın hastalıkları, üreme organlarındaki hastalıklarla e, muzdarip olabiliyorlar. E, burada yoğun ikinci boyutta zaten cinsel dürtüler var. İşte çok fazla tacize uğradığını e, iddia eden, hayaller gören insanların da bu boyuttan olduğunu söyleyebilirim. E, çünkü cinsel çakraları çok aktif olduğu için ikinci boyutun e, tüm enerjisini yaşadıkları için de e, bu tür eğilimi olan insanları kendilerine çekiyorlar. Üçüncü boyut e, Sarı alan, e, ikinci boyut düşünceler alanıydı. Düşünce, e, bütün bunlar düşüncelerle gerçekleşiyordu. Aynı zamanda da her boyutun e, bir e, body'si var. <laughs> İkinci boyut, yani e, her boyut, işte birinci boyut altıncı boyutla e, eşleşir. İkinci boyut beşinci boyutla. To- totalde e, yedi olması gerekiyor. Her boyut bu şekilde. E, üçüncü boyuta geçtiğimizde ise sarı alana e, adım atıyoruz. Burası da, burayı yöneten duygu da düşüncelerden sonra duygular. E, yine zorlu, çok çok zorlu bir boyut. Ben e, üçüncü boyutta çok uzun kaldım arkadaşlar. Çünkü e, kabullenemediğim o kadar çok şey vardı ki, işte duygu, duygular anlamında, aile anlamında. Çünkü ben dedim, sen dedim, biz alanına geldik ve biz alanında biz yoktuk ve ben biz olma çabası e, sarf etmeye başladım. E, bu biz olmayı da birçok yerde yanlış anladım. Aile kavramını, ailenin hani bir arada kalması inancıyla hareket edip bazı noktalarda bencilce davranabildim. Yani bu tek taraflı bir şey değildir. Sen istiyorsun ama hani e, karşı tarafın tekamülü başka. E, ciddi yoruldum, üzüldüm, çok ağladım, duygularımın esiri oldum bir süreçti ve çok uzun sürdü. Üçüncü boyut e, sarı alan. Burada da biz bilincinde bizi öğreniyoruz ama dikkat etmemiz gereken şey farkındalığımızın yüksek olması. Biz olurken de kendimizi paramparça etmemek. Yine bunun da kendi segmentleri var. Kendi arasında işte yedi basamağı var. Her basamağının kendince zorlukları, mücadele etmeniz gereken olguları var. Ben dediğim gibi aileyle ilgili, birlik olmakla ilgili ciddi problemler yaşadım. Hiçbir zaman ekip çalışmasına yatkın bir insan değildim. Her zaman bireysel çalışıyordum. Otoriteyi oldum olası e, sevmezdim. Çünkü ben bir indigoydum ve e, uzaylı enerjisinin bana verdiği e, yetkiye dayanarak otoriteden hoşlanmıyordum. Üçüncü boyutta e, bunların hepsini tezahür ettirdim ve hepsini dibine kadar yaşadım. <laughs> E, ekip çalışmasına mecbur kaldım. E, otoriteye katlanmak zorunda kaldım. İşte aileyi bir araya getirmek zorunda kaldım. Sonra bunun sadece benim e, tekamülüm için gerekli olduğunu fark ettim. E, üçüncü boyut sarı alan e, yine insanların e, mide, bağırsak sorunları yaşayabileceği, Çünkü burada da hazımsızlık, e, olduğu süreçte insanların midesine vuracağı bir süreç. E, bu ilk üç boyut böyle, e, en altta, e, kırmızı enerjisi, sonra turuncu enerjisi, sonra da sarı enerjisiyle beraber üç boyutu bu şekilde, e, geçerseniz ne mutlu. E, umarım biraz katkı olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. E, dört, beş ve altıyı anlatacağım. E, kafi. Çünkü benim, e, potansiyel, e, takipçi arkadaşlarım bu konular hakkında hiç bilgi sahibi değiller. E, çok yormadan, e, bilinç yükseldikçe daha, e, fazla bu tür konularda videolar yaparak yolumuza devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Herkese katkı olmasını seçiyorum. Ve kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Hoşça kalın.